Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuluçkaya koyduğumuz yumurtaların gelişimini kontrol edeceğiz. Ee, kontrol etmeden önce makinemizden değil de kendi e, eşimin yaptığı kuluçka makinesinden yumurtalarımı, yumurtalarımızı alacağız. Çünkü e, kuluçka makinemizin e, nemi, yani kapağını açtığımız e, sürece nemi, sıcaklığı düştüğü için kendi yaptığımız kutudan yumurtalarımızı almaya başlayalım. Bismillah.
Şöyle herhangi bir yumurtadan başlayalım.
Şimdi görüyorsunuz kuluçka makinemizin içinde.
Gördüğünüz gibi bu daha başlamamış.
Boş.
Başka bir yumurta alalım. Gördüğünüz gibi bu başlamış civciv oluşmaya.
Oluşuma başlamış.
Evet.
Şöyle baktığımızda daha net görünüyor.
Buna deneme amaçlı birkaç tane de ördek yumurtası koymuştum. Bir de ona bakalım. Gördüğünüz gibi bu henüz başlamamış.
Boş.
Şimdi bunu kapatalım. Birkaç tane de kuluçka makinamızdan bakalım.
Bir seferlik. Şöyle içinde gösterelim.
Rastgele bir tane alalım. Gördüğünüz gibi civciv oluşmaya başlamış. Bir tane de renkli yumurtalarımızdan bakalım. Bu da mavi renkli. Bu galiba
Renginden olması gerekiyor galiba ondan.
aynen pek belli olmuyor.
Belli olmuyor. Yani daha fazla açmayalım.
Son bir tane daha gösterelim. Bu da aynı şekilde.
Bu da az kalmış bitmesine.
Bu kadar yeter.
Bugünlük bu kadar. Tek, e, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu izlemeyi, beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.